Merhabalar, İş Sağlığı Güvenliği eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimimizde etiketleme kilitleme sistemini, diğer bir adıyla EKET sistemini iş sağlığı ve güvenliği açısından ele alacağız. İşletmelerde, fabrikalarda, atölyelerde, yerel yönetimlerde her gün irili ufaklı pek çok kaza veya ramakkala olayları meydana gelmektedir. Bu kazaların olma şeklini incelediğimizde güvensiz davranış veya durumların hepsinde olayın oluşumuna katkı sağlayan faktörler makina, insan, çevre, yönetim ve benzeri gibi sıralanabilir. Makine kullanıcısı ve çevre arasındaki etkileşim sonucu pek çok kaza meydana gelir. Bu kazalarda genellikle enerjinin kontrolsüz kullanımı, iletişim eksikliği, güvenlik önlemlerinin yetersizliği önemli rol oynar. İşte tam bu aşamada etiketleme kilitleme sistemi tüm tesislerde kullanılması gereken yöntem ve prosedür olarak karşımıza çıkmaktadır. EKET uygulamasının yaygınlaştırılması için öncelikle bu konuda personellere gerekli eğitim verilmesi ve ardından gerekli ekipmanların sağlamasıyla olabilir. EKET uygulaması yapılmadığı için meydana gelen kazalarda genellikle tezgahın hareketli aksamı, enerjinin yanında olan ve bakım, onarım, tamir, parça, değişikliği ve benzeri işleri yapan personelin işine devam ederken diğer bir arkadaşı personelin işini bitirdiğini düşünür ve ekipmana enerji verdikten sonra bu aşamada işin başındaki personel yaralanma, uzuv kaybı veya ölümle sonuçlanan kazalar yaşayabilir. Oysa ki böyle bir çalışmaya başlamadan önce gereken eğitimi almış olan personel ilgili bölümlere haber verip EKET formunu doldurarak çalışmayı başlatır. Tekli veya çoklu kilit ile sistemi güvenceye alır. Herhangi bir sistemin istemli veya istemsiz çalışmasını engeller. Personel çalışmaya başlar, çalışma bitene kadar şartel, vana, kontaktör gibi ekipmanların kilitli kalmasını sağlayarak işini güvenli bir şekilde tamamlar. Bu bahsettiğimiz sebeplerden dolayı eğitimimizin amacı iş yerinde yapılacak olan kontrol, ayar, bakım ve onarım çalışmalarında iş güvenliğinin temin edilebilmesi için üzerinde çalışılacak olan makina, tesisat ve ekipmanın elektrik enerjilerinin veya diğer besleme hatlarının nasıl kesileceğini, kesme aparatlarının açık vaziyette nasıl kilitleneceğini ve asılacak ikaz etiketinin neler olduğunu belirlemektir. Eğitimimize tanımlarla devam edelim. EKET, makine ve malzeme üzerinde tamir, bakım, ayar ve benzeri bir çalışma başlamadan önce tehlikeli enerjiyi kontrol altına almakta ve ekipmanı sıfır enerji durumuna getirmekte kullanılan güvenlik önlemidir.
Yetkili çalışan, ekipmanlara bakım, ayar ve tamir yapmak üzere kilitleme ve etiketleme için özel eğitilmiş, EKED adımlarını bilen, bu konuda yetkilendirilmiş çalışandır. Baş yetkili, etiketleme kilitleme grup faaliyetlerini uygulanması ve koordinasyonuyla yetkili olan çalışandır. Kilit, yalıtılmış tehlike enerji kaynağının yeniden enerji kaynağından beslenmesini fiziksel olarak engellemek amacıyla kullanılan alettir. Enerji yalıtım aygıtı, enerjinin iletilmesini ve yayılmasını fiziksel olarak engelleyen mekanik aygıttır. Örneğin ayırıcılar, devre kesiciler, hat vanası bunlar arasında sayılabilir. Ekipman odaklı EKED prosedürü. Belirli bir ekipmanı kilitlemek, etiketlemek ve ona yeniden enerji vermek amacıyla izlenen aşamaları belirten yazılı taslak. Çoklu asma kilit köprüsü. Birden fazla kilidin takılmasına olanak veren ve tüm kilitler çıkarılana kadar iptal edilemeyen mekanizmadır. Etiket. Yalıtım noktasına takılan, yalıtımın ne zaman kim tarafından gerçekleştirildiğini belirten etikettir. Şimdi eğitimimize etiketleme kilitleme ile devam edelim. Etiketleme kilitleme nedir? Etiketleme kilitleme, tehlikeli makine ve enerji kaynaklarının düzgün bir şekilde kapatılmasını, bakım veya servis çalışmaları sırasında beklenmedik bir şekilde başlatılmamasını sağlayan bir güvenlik prosedürüdür. Genellikle etiketleme kilitleme prosedürü üç ekipman içerir. bir. Güç kaynağına sabitlenecek ve açılmasını önleyecek bir kilitleme ekipmanı. iki. Ekipmana takılan bir kilit. üç. Diğer çalışanları ekipmanı kullanmamaları konusunda uyaran kilitli cihaza takılmış bir etikettir. Etiketleme kilitleme sisteminin uygulanmasında birçok ekipman vardır. Bu ekipmanların bazılarından bahsedecek olursak: bir. Büyük boyutlu kesici kilitleme aygıtı. iki. Evrensel küresel vana kilidi. üç. Ayarlı sürgülü vana kilidi. dört. Deliksiz devre kesici kilit. beş. Bölüm kilit istasyonu. altı. Fiş kilitleme kutusu. yedi. Etiketli kilitleme asma kilit köprüsü. sekiz. Etiketsiz kilitleme asma kilit köprüsü. dokuz. Kablolu kilitleme aygıtları. on. Grup kilitleme kutusu şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi etiketleme kilitleme sisteminin önemiyle ilgili bir video izleyelim.
Videoda görüldüğü üzere enerji kaynaklarında etiketleme kilitleme yapılmaktadır. Bu enerji kaynaklarından kısaca bahsedelim. Elektrik enerjisi. İşletmedeki elektrikli ekipman, donanım, sistem pek çok alanda kullanılır. Bu enerjinin kontrolsüz şekilde serbest bırakılması sonucu elektrik şokları, çarpılmalar, elektrikle çalışan ekipmanın bıçakları ve kolları arasında sıkışma, kesilme, ezilme ile sonuçlanan kazalara yol açar. iki. Kinetik enerji. Volan, kayış, kasnak sistemleri, tahrik sistemlerinden mevcut olan hareket nedeniyle oluşan kazalara genelde ezilme, kesilme, yırtıklar, kırıklar, ölüm şeklinde sonuçlanabilir. üç. Potansiyel enerji. Makinelerde depolanan enerji, basınç altındaki pistonlar, hidrolik pistonlar, potansiyel enerjiye sahip ekipmanlardır. dört. Kimyasal enerji. Proses esnasında kullanılan kimyasallar, ortamda bulunan kimyasal madde buharları, gaz çıkışları sonucu işletmede göz rahatsızlıkları, tahriş, yanma, yangın ve patlama görülebilir. beş. Isısal enerji. İşletmedeki proseslerde açığa çıkan sıcak akışkan, tezgahın ısınan kısımları, fırlayan sıcak ve soğuk parçalar yanıcı etkisiyle tahriş ve yaralanmalarla sonuçlanır. altı. Hidrolik enerji. Basınç altındaki sıvıların kontrolsüz bırakılması, bu ekipmanlarla temastaki diğer sistemlerin hareketi kazalara sebep olabilir. yedi. Pnömatik enerji. Sıkıştırılmış gazların kontrolsüz bırakılması sonucu yanmalar, yaralanmalar, sıkıştırılmış hava kullanılan ekipmanın kontrolsüz hareketiyle yaralanmalar, ölümler yaşanabilir. İşletmelerde tezgah, sistem, ekipman veya donanımda bu enerjinin bir veya birkaçı bir arada bulunabilir. Bahsettiğimiz enerji türlerinin bir veya birkaçının kontrolsüzlüğünü engelleyen EKED sistemi, çalışanların biriken veya kontrolsüz serbest kalan enerjiye maruz kalabilecekleri yerlere örnek olarak bakım, onarım, montaj, değişiklik, sökme takma, ayarlama, muayene, yağlama, temizleme işlemleri gibi birçok çalışma esnasında mutlaka uygulanması gereken bir yöntemdir. Şimdi etiketleme kilitleme sistemi ile ilgili örnek kaza videosu izleyelim.
Videoda görüldüğü üzere EKED sistemi doğru planlama yapılarak kullanılmalıdır. Özellikle aynı makine üzerinde farklı noktalarda farklı çalışanlar tarafından yapılan çalışmalarda doğru planlama yapılarak her çalışan kendi kilidini kullanmalıdır. Planlama yapılmadan kullanılan EKED sistemleri kazalara da sebebiyet vermekte ve EKED sistemi kullanılmadan yapılan çalışmalarda da kazalar oluşmaktadır. Bu tür kazaların önüne geçmek için EKED prosedürü oluşturulmalı ve uygulanmalıdır. EKED prosedürü iki basamak olarak planlanır. Bu basamaklardan birincisi kilitleme, diğeri ise etiketlemedir. Birinci basamak olan kilitleme, talimatlara göre enerji kesmek için ekipmanın üzerine kilit takılır ve kilit kaldırılmadan hiçbir şekilde sisteme enerji verilmez. Sadece bir anahtar vardır. Anahtar ve kilit tanımlıdır. İkinci basamak olan etiketleme ise ekipmana veya donanım üzerine etiketleme yapılır. Bu etiket kaldırılana kadar sisteme enerji verilmez. Etiket üzerinde ekipmanın adı, yapılan işin tanımı, tarih, eket uygulayan personelin adı, soyadı ve imzası vardır. Ekipman üzerine çalıştırmayınız, enerjiyi aşmayınız, şartelleri aşmayınız, tehlike var, çalışma var gibi levhalar asılarak personeller de uyarılmalıdır. EKED prosedürünün basamaklarından bahsettikten sonra şimdi de en önemlilerinden olan EKED prosedürünün doğru şekilde uygulanması için uygulama adımlarından bahsedeceğiz. bir. Hazırlık. iki. Bildirme. üç. Kapatma, güç kesme. dört. Etiketle kilitle. beş. Emniyete al. altı. Deneme. yedi. Çalışma ve faaliyeti gerçekleştirme. sekiz. Ekipmanı normal çalıştırma düzenine geri döndürme şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi bu adımları tek tek inceleyelim. <clears throat> bir. Hazırlık. Çalışma yapılacak alan için çalışma izni oluşturulur ve bu izin dikkate alınarak gereken bilgilendirmeler yapılır. EKED talimatı ve prosedürü oluşturularak uygulanacak işlemler belirlenir. iki. Bilgilendirme. Çalışma yapılacak alanda görevli olan tüm personellere EKED yapılacak olan makine veya sistemin kapatılacağı bildirilir. Gerekli prosedürlere uyulmadan devreye alınmaması konusunda uyarı yapılır.
üç. Kapatma, gücü kesme. Güç kesintisi yapılacak olan makine ya da ekipmanın ilave tehlike yaratmaması için kullanım talimatına uygun olarak işlem yapılır. Enerjinin kesilmesine rağmen kazaya sebep olabilecek yük altındaki sistemlerde mekanik emniyet alınır. Mekanik kilitleme aparatları sahadaki ekipman veya makinelere göre tasarlanır. Kullanılacak ekipman ve makinenin yanında uygun yerde bulundurulur. Sıkıştırılmış yay, yükseltilmiş makine parçası, dönen çarklar, hava, hidrolik sistemler, gaz ve basınçlı su gibi birikmiş ya da arta kalmış enerjinin boşaltılması için topraklama, pozisyon değiştirme, tıkanma ya da içine boşaltma, mekanik olarak kilitleme gibi metotlardan biri kullanılır. dört. Etiketle kilitle. Bu aşamada dört faktör mevcuttur. Şimdi bu faktörleri inceleyelim. Bir kişinin bir noktada kilitleme yapması durumunda ekipman veya makine EKED talimatlarında belirtilen noktalara EKED aparatları ya da bireysel emniyet kilidi ile kilitlenir ve etiket takılır. Anahtar çalışma yapacak kişide kalır. Bir kişinin birden çok noktada kilitleme yapması durumunda ekipman veya makinelerde EKED talimatlarında belirtilen her enerji kesme noktası için ayrı ayrı emniyet kilitleri kullanılarak kilitlenir. Her bir emniyet kilidinin üzerine etiket asılır. Anahtarlar çalışma yapacak kişide kalır. Birden fazla kişinin tek noktada kilitleme yapması durumunda çoklu kilit kancası kullanılır. Görsel EKED talimatlarında belirtilen noktaya çoklu kilit kancası takılır. Çalışmaya katılacak herkes bireysel emniyet kilidini ve etiketini çoklu kilit kancasına takar, anahtarının yanına alır. Birden fazla kişinin birden çok noktada kilitleme yapması. Birden fazla kişinin birden çok noktada kilitleme yapması gereken işlerde saha yöneticisi tarafından çalışmayı yapılacak ekipten bir kişi ekip lideri olarak belirlenir. Bu kişi EKED yetkilendirme eğitimi almış olması gerekir. EKED uygulaması ekip lideri tarafından yürütülür. Birden fazla ekibin bir arada çalışması durumunda her ekip lideri kendi ekibi için EKED uygulamalarını koordine eder. Çalışma yapan herkes kilitlemeye katılmak zorundadır. beş. Emniyete al. Kilitleme işleminden sonra saha kontrolü yapılır. Makine veya ekipmanın çevresinde kimsenin olmadığı kontrol edilir ve emniyetli alan oluşturulur. Bu alan güvenlik şeridi ve levhalarıyla işaretlenir.
altı. Deneme. Emniyete al adımından sonra makine veya ekipmanın üzerinde çalışma başlamadan önce sistemin çalışıp çalışmadığı denenir, gerekirse ölçüm yapılır. yedi. Çalışma ve faaliyeti gerçekleştirme. Çalışma veya faaliyet yetkili personeller tarafından iş sağlığı ve güvenliği talimatlarına uygun şekilde gerçekleştirilir. sekiz. Ekipmanı normal çalışma düzenine geri döndürme. Tamir veya bakım tamamlandığında ve ekipman normal çalışma şartlarına döndürülmeye hazır olduğunda şimdi bahsedeceğimiz işlemler yapılmalıdır. İncele. Makine veya ekipmanın parçaları incelenir. Ekipman ve çevresinde gerekli olmayan malzemelerin uzaklaştırıldığından, tüm parçaların çalışacak şekilde bağlandığından emin olmak için kontrol edilir. Koruyucuları tak. Tüm makine koruma kapakları ve güvenlik amaçlı koruyucu tertibat gerektiği gibi yerleştirilir. Bildir. Tüm ilgili çalışanlara tamir veya bakımın tamamlandığında ekipmanın kullanıma hazır olduğu bilgisi verilir. Çalışma alanındaki tüm personellerin emniyetli mesafede olması sağlanır. Enerji vermeden önce tüm personel uyarılır. Enerji ver. Ekipman kontrol şartellerinin kapalı konumda olması sağlanır. Kilit, etiketler sökülür, enerji verilir. Şimdi etiketleme kilitleme sistemi ile ilgili örnek kaza videosu izleyelim. Videoda görüldüğü üzere EKED uygulama adımları doğru şekilde yapılmalıdır. EKED uygulamalarında kritik noktalar mevcuttur. Şimdi de eğitimimize bu noktalardan bahsederek devam edelim. bir. Servis veya bakım anında uygulanan EKED uygulamalarında pek çok güvensiz davranış olduğu halde operatörler her zaman yaptığımız işlem diyerek aynı davranışı sergilemeye devam ederler. Oysa ki eller tezgah içindeyken oluşabilecek hareket yaralanmalara sebep olabilir. Dolayısıyla işletmede EKED uygulanacak alanlar tanımlanmalı ve çalışanların uyması sağlanmalıdır.
iki. Sistem, donanım, tezgah gibi çalışma yapılacak ekipmanların üzerindeki olası bütün enerji kaynakları tanımlanmalı ve bilinmelidir. üç. Enerji kesme donanımı doğru tanımlanmalı ve uygun donanım kullanılmalıdır. Örneğin on-off anahtar, şarteller, acil duruş butonu her zaman elektrikli akışkanı izole ederek güvenli çalışmayı sağlamaz. Bu sebeple elektrik devresi kesici veya ana panodaki şartelleri kilitlenmelidir. dört. Aynı alanda çalışan ve tek bir kilitleme yapan uygulamalar tehlikelidir. Bunun yerine her elemanın kendi kilit sistemini uygulaması sağlanmalıdır. beş. EKED uygulamasında kullanılan kilitler sadece bu iş için kullanılmalı. Her kilidin anahtarı sadece o kilidi açmalıdır. altı. Sistemin enerjiden izole edildiği doğrulanmalıdır. yedi. Bütün personeller EKED eğitimi almalıdır. sekiz. Periyodik aralıklarla EKED prosedürü gözden geçirilmeli, yenilenmelidir. Kısaca özetleyecek olursak, özellikle bakım onarım işleri yapan çalışanlar EKED sistemi hakkında hangi alanlarda EKED yapılması gerektiği, EKED sisteminde kullanılan ekipmanların neler olduğu ve nasıl kullanılacağı konularında eğitimler alarak bu sisteme bütünüyle hakim olmaları sağlanmalıdır. Ayrıca bakım onarım çalışmalarını yürüten personelin kaza sonucu yaralanma veya ölüm risklerine maruz kalmalarını önlemek açısından diğer tüm personel ve ziyaretçilere de EKED sistemi hakkında eğitimler verilerek bilgi sahibi olmaları sağlanmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize sağlıklı günler dilerim.